Merhaba çok değerli Çiçekli Evim YouTube kanalımın takipçileri. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Bugün kız kardeşimin evindeki çiçeklerden bir bölümünü sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Özel tür menekşeler. Bakar mısınız bunların güzelliğine? Katmerli menekşeler ve kıvırcık menekşeler arkadaşlar. Normal doğal menekşelerimiz. Katmerli mor menekşemiz. Şöyle sizlerle paylaşayım sevgili arkadaşlarım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çıtır çıtır çok güzel. Bakın pudra pembesi çok çok güzel menekşelerimiz var. Kardeşim de kendisi satıyor. Hostes çiçeklerimizi göstereyim ben sizlere. <clears throat> Bakın çok güzel hosteslerimiz var. Sokak lambalarımız da çok güzel. Ama bugün sizlere bahsetmek istediğim çiçek sevgili Atatürk'ümüzün de çok sevdiği adıyla beraber anılan Atatürk çiçeğimiz sevgili arkadaşlarım. Atatürk çiçeğimizin güzelliğine bakar mısınız sevgili arkadaşlarım? Gayet güzel, büyük ve bakımlı bir Atatürk çiçeğimiz bu arkadaşlar. Bu kendi çiçeğim değil, kardeşimin çiçeği. Fidelerden yetiştirip bu boya getirdikten sonra kendisi satıyor sevgili arkadaşlarım. Çok nazik, çok güzel bir çiçektir arkadaşlar. Atatürk çiçeği aldım ama yaprakları yeşil kalıyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor diye birçok arkadaşımız bizden bilgi istemiş sevgili arkadaşlarım. Mümkün olduğu kadar normalde 12 saat gece, 12 saatte koyu karanlıkta kalması gereken bir çiçek bu. Yapraklarının kızarması için. Diyelim ki bunu da denediniz. 12 saat gece, 12 saat gündüzde bıraktınız. Ama her halükarda çiçeğinizin yaprağı bir türlü kızarmadı arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken size korkunç gelebilir ama En kalınından bir tane çöp poşeti, siyah çöp poşeti alıyorsunuz. Çiçeğinizin üstünden geçiriyorsunuz. Bir hafta boyunca o karanlıktan hiç çıkartmıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Çıkarttıktan sonra çiçeklerinizin yapraklarının kıpkırmızı olduğunu göreceksiniz sevgili arkadaşlarım. İkinci konu, aşırı sıcağı sevmeyen bir bitkidir sevgili arkadaşlar. Aşırı sıcakta ve aşırı sulamadan dolayı böceklenmeye hemen müsait bir çiçek bu. Böceklenmeye çok çok dikkat ediyoruz. Toprağına bakarak, toprak nemini parmağımızla kontrol ederek sulanmasını yapabiliriz arkadaşlar. Fazla su verdiğimizde de köklerden hemen çabuk bir şekilde etkilenerek çürüme olabilir. Normalde haftada bir kış günü bunun sulanması yeterli olur. Ama dediğim gibi yine de siz toprağın nemine bakarak bu şekilde yapmayı deneyin sevgili arkadaşlarım. Sağlıklı büyüyebilmesi için çiçeğimizin bol ışık şart arkadaşlar. Cereyanda kalmıyor. Cereyanda kaldığı takdirde çiçeğimiz hemen kendisini bırakır, yapraklarını döker. Aşırı sıcakta da aynı şekilde, aşırı sulamada da aynı şekilde yapraklarını hemen dökmeye başlar sevgili arkadaşlar. Direkt güneş alan yere mümkün olduğu kadar koymayacağız arkadaşlar. Çiçeğimiz zaten normalde 10. ay, 11. ay, 12. ay ve 1. aylarda çiçek açmaya başlar sevgili arkadaşlar. Yaprakları bu şekilde bu aylarda daha canlı olur. Yazın dediğimiz gibi aşırı sıcağı sevmediğinden dolayı yapraklarını dökebilir. En üstlerden baktığımız takdirde aşağılara doğru göz kararı baharda budaması yapılarak tekrar tazeden yaprakların, fidelerin çıkması sağlanmış olur sevgili arkadaşlar. Başka bu konu hakkında ne bilgi verebilirim?
Toprağının da normal torf ve bahçe toprağı olması daha iyi diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Suyu daha güzel tutuyor geçirgen olduğu için. Bir de büyüdükçe torfta denge sağlanamıyor sevgili arkadaşlar. O nedenle bahçe toprağı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bahçe toprağı kullanırken de 5 dakika ya mikrodalgada ısıtıyoruz ya da 200 derecelik ısınmış fırında 5 dakika bekletiyoruz. Toprağın içerisindeki zararlı maddeler, böcekler, yumurtaları falan gibi şeylerin ölmesi için bu şekilde yapacağız sevgili arkadaşlarım. Fidelenmesini de soruyorlardı. Dalından fidelenebilir mi diye. Elbette dalından fidelenebilir. En taze fidesinden kopartın. Dar bir şişenin, gazoz şişesi gibi şişenin içerisine koyun. Bir çay kaşığı kadar bitki besini koyun suyun içerisine ve hava geçirmeyecek şekilde orayı hamurla kapatın arkadaşlar. Bir ay içerisinde kökleneceğini kendiniz de göreceksiniz. Ya da direkt suya da koyabilirsiniz ama bunun garantisi yok. Öbüründe %90 size garanti veriyorum kökleneceğine dair sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Başka ne gibi bilgi verebilirim diye düşünüyorum. Aşırı soğuktan korumalıyız arkadaşlar. Dediğim gibi fazla sulama yapmamalıyız. Çiçeklerimizin canlı kalabilmesi için toprağın nemini parmağımızla kontrol ederek suyunu vermeliyiz arkadaşlar. Aşırı suyu sevmeyen bir çiçeğimiz bu, unutmamalıyız. Cereyan da kesinlikle kalmayacak. Onu da söylemiştik. Ve artı olarak kuruyan dalları diğerlerine de zarar vermemesi için hemen kopartıyoruz. Dezenfekte yaptığımız bir bıçağımızla hemen kesiyoruz arkadaşlar. Bakın mesela şuradan göstereyim. Çürüme yapmış bu. Hemen bunu şuradan alıyoruz ve diğer çiçeklerimize de zarar vermesin diye uzaklaştıracağız arkadaşlar. Bu şekilde bir Atatürk çiçeğimiz. Şöyle Çeşitleri aslında çok fazla ama elimizde olanını göstermek istiyorum. Bu bir dal olduğundan dolayı yaprakları çok güzel, daha geniş, pembeye yakın bir renk arkadaşlar bu. Aynı şekilde bakımı hiç değişmiyor. Onunla öbürünün arasındaki fark, bunlardaki yapraklar kat kat, bakın. Şöyle göstereyim ben size. Ayrıca şu ortadaki tohumunu da dikebilirsiniz, ekebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Üstünde tamamen kurumasını bekleyin. Daha sonra toprağın üzerine atın. Çok az tohumun üstünü kapatacak şekilde de toprak atın. Baharda göreceksiniz. Tohumdan yetişecek sevgili arkadaşlarım. Elimizde olanları ben size göstermeye çalışıyorum. Bu da ayrıca bir Atatürk çiçeği sevgili arkadaşlar. Şöyle ben size çiçeğimizi göstermeye çalışıyorum sevgili arkadaşlarım. Bakalım. Bizi izlediğiniz için, bizi takip ettiğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için sizlere hepinize ayrı ayrı teşekkürü bir borç biliyorum sevgili arkadaşlarım. Kanalımız açıldı sizlerin sayesinde, sizlerin desteğiyle kanalımız açıldı. Sizin halen desteklerinize ihtiyacımız var. Bize destek vermenizi rica ediyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, zili açık bırakmayı lütfen unutmayınız. Zilimizi açık bırakın ki bildirimler geldiğinde çiçeklerimizden, kedilerimizden, normal yaşantımızdan haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. Tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, iyi günlerde kalın. Yüreğinizden, kalbinizden insan sevgisi, hayvan sevgisi, çiçek sevgisi eksik olmasın. Bol çiçekli günler diliyorum sevgili arkadaşlarım. Hoşça kalın.